Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15.000 TL bakiyem vardı. Sizden önce yine çevirdim falan filan abi. Ondan sonra dedim bir de sizle birlikte girelim. Bugün kasam bir tık yüksek olduğu için böyle yüksekten bir başlangıcımızı yapalım. Gidişatımıza göre ya yükseliriz ya düşeriz. Şöyle oyunun aklını çelme maksadıyla arada böyle 180-170 düşeriz. Bir düşeceğim bir yükseleceğim bu oyunda. Yine bu her zamanki gibi büyük ihtimalle bizi uğraştırıyor ama son saniyede son dakikada verecek büyük ihtimalle. Hadi oğlum. Hadi ama senden işte bu. Tamam, çok güzel. Çok güzel abi. Güzel, ilk başlangıcımızı yaptık. Hadi bakalım. İkili üçlü, ikili üçlü istiyorum senden. Her zamanki gibi. 3 geldi. 2 geldi. Güzel güzel. Kötü değil. İlk 160'tan başlangıcımızı yaptık. Hadi bakalım, 12 spinimiz var. Şansımız bol olsun. Hadi çarpanlar. İlk elden çarpan istiyorum senden ya. Tamam. 3 çarpan geldi. Güzel. Şimdi sağa doğru. Hadi oğlum. Sağa doğru. Bir müdahale yapacağım bu el. Evet, çok güzel. Ortaya da istiyorum. Hadi aslanım. Ortaya da. Ya aldık yine de. İşte ortada da olsa efsane alırdık. Of. Lan bağlası orayı var ya. Hadi ama bu kadar olmaz. Ya yan tarafına oğlum, yan tarafına ya. Bir tane de şuraya atsa var ya. Şuradan milyarlar alacağız dedim. En sonunda attı ya. Son saniyede attı anasını avradını ya. Biraz erken atsa şuraya var ya. Neler alacağız neler ya. Neyse, çevirmeye devam abi. İkili ikili atıyor, güzel. İkili ikili. Güzel güzel atıyor abisini. Aslanım benim.
Ama şimdi az önceki el verdiği için büyük ihtimalle benim düşüncem şu an bir daha girersem vermeyecek. Şuradan elimizle biraz daha kontrol edelim. Bozdurdun bize niyeti be. Thedog. Hadi oğlum al şuradan bir yerden. Arada böyle oyunun kafasını karıştıralım ki. İşte bu. 300'den aldı. Tamam, çok güzel. İşte bu. Hadi yine ikili üçlü, ikili üçlü istiyorum senden. Tamam, 2 geldi. 3 geldi, güzel. 2 geldi. Çok iyi, 3. Lan ne aldık? Efsanesin lan sen. Alabileceğimizin en yükseğini aldık zaten ha. <clears throat> Çok iyi. Hadi abi bir 15.000 20.000 civarı veriyorsun, kaçıyoruz. Bir müdahale. Çarpan gelir dedim. Tamam, güzel. En zor olanı yakaladık şu an. Bir sağına bir soluna hadi. Bitirmeden bir tane sağına. Tamam, çok güzel. Çok güzelsin. Bir tane de sağa at. Ya tamam, orada olur da bir sağda atarsan. Bir sağda at. Lan oğlum ne olduk lan? Onu ne uğradın? Of. Çok iyisin lan sen. Efsanesin lan. Bir de sağ atsa var ya, yemin ediyorum 100 küsür milyarla çıkarız şuradan ha. Lan bu oyunu var ya harbi seviyorum ya. Harbi seviyorum. Şu oyunun güzelliğine bakar mısın? Birazcık sabrım varsa bu oyundan kazanamayacağım para yok ya. Lan bir sağa atmadı lan. Lan sağa atsa var ya şurada seyret, milyarlarla oynayacağız ha. Şuradan milyarlarla oynayacağız ya. Vallahi yemin etti sağ tarafa atmamak için. Ama çok iyi abi, yine güzel yani. Şuna bak. 57 bin liraya çıktık. Mükemmelsin. At lan, sen seversin son iki elde böyle sağ tarafa atmayı. At lan bir tane. Abi çok güzel bir vurgun oldu. Çok efsane bir vurgun oldu ya. Mükemmel oldu. Lan şu karabaştan olay da şurada var ya. Abi Allah bin bereket versin. Benim kumarım buraya kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalda abone olmayı unutmayın. Güvendiğim sitelerde yorumlar kısmında belirttim. Bilginiz olsun. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.